Dostlar merhaba. Yeni bir videoda tekrardan sizlerle birlikteyim. Videomuzun konusu arkadaşlar, bir freze makinesi almıştık. İlk defa testini yapıyorum. Ve birazdan tabii ki sizlere de paylaşacağım arkadaşlar. Ürün çalışması. Şimdi dostlar, ilk önce uç değiştirme işlemini yapacağım. İki adet anahtar var arkadaşlar. Birisini motorun ucunun dönmesini için kullanıyorsunuz arkadaşlar. Ve diğeri de tabii ki üstündeki anahtarı, yani vidayı açmak için kullanıyorsunuz. Galiba çok sıkıştırmışız. Açamadık arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ters yöne açıyormuşuz. Bu tarafa doğru açılıyor. Aşırı açtık. Bunu aşağıya indirmekte fayda var. Gerçekten ucu o kadar keskin ki arkadaşlar. Çıkarıp takarken dikkat etmekte yarar var. Kendinizi sakatlamanıza neden olabilir. Arkadaşlar ben eldiven kullanmadım ama dediğim gibi eldivensiz kullanmayın. Bu ürün eldivensiz kullanılmaya gelmez. Bilginiz olsun dostlar. Şimdi tekrardan, evet, parçamız yerinden çıkmış arkadaşlar. Sıkıştırıcı parçamız. Dostlar, açmaya çalışırken şu sıkıştırıcı parça tutacaktır arkadaşlar. Yerinden çıkıyor. Bunun yedeği yok. Bilginiz olsun. Şunun da yedeği yok. Kömürlerin yedeği var ama maalesef bunun yedeği yok. Bu yüzden dolayı arkadaşlar, az önce ben bunu çıkartırken farkında olmadan yere düştü. Sonradan fark ettim. Şimdi tekrardan şöyle ucumuzu geçiriyoruz. Şöyle sıkıştırmaya çalışacağım. Sıkıştırmadan önce öncelikle anahtarımızı tutuyoruz arkadaşlar. Bu üste geçer mi acaba, onu düşünemedik. Çünkü bazı uçlar geniş olduğu için arkadaşlar, evet geçiyormuş. Sonradan takılmama ihtimalimiz olabilir. O yüzden dolayı denemek istedim.
Gerçekten arkadaşlar eldivensiz sakın kullanmayın. Videoyu çekeceğiz derken eldiven almayı unuttuk. Eldivensiz bu tür aletleri kullanmak, özellikle şu kesici uca dokunmak çok zararlı arkadaşlar. Bu arada fişi elektrikten çıkartmayı ihmal etmeyin. Bu da tehlikeli aslında. Çünkü sonuçta elektrik falan kaçağı olursa çarpılma riskiniz olur. Her ne kadar ben fişi çıkartmayı ihmal etmişsem de size tavsiye etmiyorum dostlar. Bu arada alüminyumun çok güzel parlak bir alüminyum vardı ama şu an ilk tecrübemizde arkadaşlar gördüğünüz gibi burada çizikler oluştu. Biraz kötü bir görüntü oldu ama tekrar ucumuzu takıyoruz. Bu çizikleri oluşturan nedir? Çözemedim arkadaşlar. Başlığımızı takıyoruz. Herhalde bu kadar yeter arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar gerçekten bu işin acemisiyim. Yine de sizler fikir ve görüşlerinizi yazın. Lütfen. Gerçekten hem benim için hem sizlerden sonra izleyecek arkadaşlara yol göstermesi için arkadaşlar. Çünkü kanalımızın amacı nedir? Bilgi paylaşıldıkça kıymetli ve değerlidir arkadaşlar. Bilgiyi paylaşmak için bu videoları paylaşıyorum değerli dostlarımla. Sizler de lütfen fikir ve görüşlerinizi sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi için yazarsanız kendi adıma, takipçilerim adına sevinirim arkadaşlar. Evet dostlar, çalıştırmadan önce şöyle bir kameranın açısını düzeltmek istiyorum. Evet dostlar, 3 kademesinde startı veriyorum arkadaşlar. Bu arada acaba ucu çok mu içeride bıraktık? Şöyle biraz ucu dışarı mı çıkarsak acaba? Çok mu dışarıda bıraktık? Onu çözmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bu ikinci test etmeye çalıştığım başlıktır. Bu arada onu da belirteyim. Bu arada motor zorlanmaya gelmiyor arkadaşlar. Durabiliyor. Motor yanmasa iyidir.
Bu arada dostlar, freze makinelerinde yön önemli mi değil mi bilmiyorum ama sanki bu tarafa doğru hareket ettiğim zaman daha düzgün gidiyor. Tekrardan sizlere göstermeye çalışacağım. Şu şekilde geldiğim zaman biraz zorlanıyor sanki. Gerçi ağaç da düzgün değil arkadaşlar. Tabi bu görmüş olduğunuz çıkıntılar ister istemez zorluyor. Ağacın keskinliğini de görüyorsunuz arkadaşlar. Bazı taraflar yüksek, fazla geniş, bazı taraflar fazla dar. Tekrardan sizlere şöyle bu kenarını ovalamaya çalışırken, yani oval bir şekilde kesmeye çalışırken göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu sefer bu tarz gideceğim. Tabi başlığı düz tahta olmadığı için ister istemez arkadaşlar başta biraz daha dışarı çıkartmak istiyorum. Yani şu bilyenin değdiği bir alan yok arkadaşlar. Ağacımız oval. İster istemez düzgün bir malzeme çıkaramıyorum ben. Tekrar şöyle bir deneyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Başlığı fazla dışarı çıkarınca burada bir oluk bıraktık. Demek ki fazla dışarı çıkartmamak lazımmış. Şu şekilde ayarlamasını yaparsak daha sağlıklı olacak. Görüyorsunuz arkadaşlar, en ufak şeyde zorlanabiliyor.
Dostlar, ürün bu. Yalnız ürün zeminden kaynaklı olduğunu düşünüyorum. Zemin kaynaklı olması sebebiyle ürün gerçekten görüyorsunuz zorlanıyor. Ve haliyle ister istemez düzgün bir işlem ben çıkaramıyorum. Belki de bu başlık burası için uygun değil, bilmiyorum arkadaşlar. Ama tek bildiğim bir şey, çalışma ortamınızın ve çalışma zemininizin çok sağlam ve sağlıklı olması gerekiyor. Güvenlik tedbirlerinizi almanız gerekiyor arkadaşlar. Gerçekten bu ürün şakaya gelmez. Yani işlevselliği konusunda en ufak hatayı kabul etmez. Ürün amatörler için fena değil gibi görünüyor. Ama dediğim gibi yani en ufak zorlamada, yani şu an biraz zorlarsam motorun yanmasından çekiniyorum, doğru söylemek gerekirse. Biraz hassas davranmak gerektiren bir ürün. Çünkü içinde buradan kömürler var arkadaşlar. 220 voltta çalışan ve tabii ki motorun gücü tam olarak satıcının abartısına bağlı ama herhalde motorun gücü tahminimce 500-600 wattı geçmiyor diye düşünüyorum. Avuç freze makinesi diye geçiyor. Daha profesyonel yerlerde kullanmakta yarar var. Ufak tefek iş yapıyor mu? Yapıyor arkadaşlar. Ağacımız dediğim gibi dut ağacı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uzun zaman çatlamış, patlamış. 10 yıllık bir dut ağacı, kurumuş bir dut ağacı. Ama başlık seçimleri ve tabii ki yavaş yavaş arkadaşlar hassasça giderseniz ufak tefek işlerinizi bununla yapabilirsiniz. Dostlar, takdiri size bırakıyorum. Fikir ve görüşlerinizi yazabilirsiniz. Yorumlar açık hepinize. Sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi açısından lütfen görüşlerinizi, fikirlerinizi, yorumlarınızı yazın. Çünkü gerçekten bu tarz videolar sizlerin desteğiyle varlığını sürdürüyor. Desteklerinizi kanalımdan esirgemeyin. Ne diyoruz her zaman? Bilgi paylaşıldıkça güzel. Paylaşılan bilgi değerlidir. Lütfen bilginizi varsa, fikriniz, görüşünüz, öneriniz varsa yazın. Sizden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi için. Yoksa dahi arkadaşlar bir kalp, bir yani şu kalpten bir tane bırakabilirsiniz yorum olarak veya bir nokta koyabilirsiniz. Önemli olan gerçekten kanalımızdaki videoların ön plana çıkması arkadaşlar. Çünkü bu videoları sizlerden sonra izleyecek arkadaşlar yol göstermesi için amacımız budur. Biz bilgiyi paylaşmaya çalışıyoruz. Sizler de lütfen emeğimizi karşılıksız bırakmayın. Beğenin, paylaşın, yorumlayın. Eşinizle, dostunuz, arkadaşlarınızla, sosyal ağınızda paylaşmaya özen gösterin. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın. Yeni videolarda görüşüp buluşmak dileğiyle. Esen kalın dostlar.